Hepinize merhaba arkadaşlar. Bir önceki bölümümüzde Londra'ya doğru yola çıkmıştık. Eğer önceki bölümü izlemediyseniz ve izlemek istiyorsanız sol altta gördüğünüz butona tıklayarak bir önceki bölüme gidebilirsiniz. Şimdi Londra bizi bekliyor.
I know, I know. You've only had a taste of our latest acquisition from Abstergo. But I want to check in on Sean and Rebecca. I still think attacking a Templar is a mistake.
Bunlar bir iş peşinde ama.
Call Dr. Grammatica.
Come on. Oh, Isabel, what a lovely surprise.
Our mutual friends will be here shortly to search for the artifact. Once it's located, I'll let you know.
O ne lan, ne yapıyor herif o?
Always a pleasure.
O herif.
Prick.
It's people like you that give historians a bad name.
I'm afraid I don't have time for you today, Mr. Hastings.
Thank you for making my job easy.
Oh, shit.
Ne oldu lan? Yakalandık aga.
It does look grim.
Master Berg, Agent DaCosta, deal with them, please. Move it!
Ne? Ne yapacağım?
Hunt them down!
Tam yakalanırken bir şey patladı ve kaçtık herhalde.
All they had to do was wait for you to search the data. Their little stunt has put the whole operation at risk.
Ha, oyun iki taraftan birden ilerleyecek anladığım kadarıyla.
You need to synchronize Jacob and Evie's memories. Find something that puts us ahead of the enemy. Time is of the essence, and lives are now clearly on the line.
Şöyle avel gibi koşalım hadi.
Good luck.
Hadi bakalım. Çıkar o şapkayı be, güzel olmuyor öyle. As Connor helps to Mission Army in the American Revolution. Evet, heyecanlıyım. Hadi bakalım. 1868 Londra.
I've never seen so many people all at once.
Churning seas of London. It's just the way Father described. Now, to find Henry Green and formulate a plan of attack against the Templars.
Who's Mr. Green again?
The assassin watching over London? Did you not listen the first 3 times?
Listen to what? <gasps> Oi, watch it.
Beg pardon, sir.
Oi! Come back here, you filthy dipper!
Hırsız.
Jacob!
Nerede lan o çocuk? Gel buraya gel şerefsiz. Ah, tuzak olabilir. Değilmiş galiba. Evet, kaçırıyorum şu an çocuğu. Nereye gidiyor lan o puşt? Açılın. Velet. Aha. Gittiği yeri gördük.
Fine, you little mobsman. Keep it. Well, well. What do we have here?
Yanlış gelmişim ben. Tamam abi, bırakın beni. F quick shot. Hayır, quick shot istemiyorum. O illa dövüşmemi istiyor. Lan. Keyfiniz bilir. Nasıl isterseniz. Gelmeye korkuyor. Ne yapıyor? Bıçak çıkarıyor, geri sokuyor adam. Ne yapacağını şaşırdı valla. Ne diyorsun oğlum sen? Ne diyorsun? Ne diyorsun? Finish. Şerefsizler. Üstlerini arayın.
Excellent. What else does London have to offer?
Pekmezin aktı hocam.
Now is not the time for tourism, Jacob. Now's the time to find Henry Green. I've always been the quicker climber, haven't I?
Not since we were two.
Race you to the highest vantage point.
Ne?
You're going to lose again.
Not on my watch!
Aa, bir dakika, yarış yapıyoruz, yarış yapıyoruz. Ben neyle uğraşıyorum? Koş koş koş. Bırak lan o kadını. Neyse, geleceğim sana sonra. Şerefsiz ara sokağa girmiş kadını. 60 metre. Aha, ip ip ip, çık çık çık. İşte bu en sevdiğim şey ya. Aha, aşağıda. Geçtim lan seni. Yes.
Where is Mr. Green's shop located? It was marked on Father's map.
Two assassins. Equal in height, one female, one male. 2 decades old, and those devilish smiles.
Aynı boyda mıyız lan?
You must be the Frye twins.
And you are?
Henry Green, at your service. I was sorry to learn about your father's passing.
Thank you.
Father's passing.
What can you tell us about Crawford Starrick?
Ölmüş mü? Ne olmuş?
I suppose the council desires news.
London must be free to provide a better future for all of its citizens.
Well, thank goodness the council saw reason and sent you to aid us.
Adam Hindu galiba.
Yes. Thank goodness. Unfortunately, I am the bearer of bad news. Today, Starrick sits at the helm of the most sophisticated Templar infrastructure known in the Western world. Every class, every borough, the gangs, the industries. His reach extends all across London.
Myself as a gang leader.
Adam hükümdarlığını kurmuş Londra üstünde.
Huh. We'll have uniforms. And I'll unite a mix of disenfranchised outsiders under one name. That's it, Evie. We can rally them to our side.
Oh, like the way that you rallied those card players at the Oak Brook Tavern into the river.
Oh, that was different. They beat me at whist. I can see it now. We'll call ourselves the Rooks.
You were never good at chess either.
Have you got a better plan?
Find the piece of Eden.
Oh.
Well, let me show you the lay of the land.
Herhalde bunlarla iki ayrı görev yapacağız.
Shall we?
Bir tanesi bu endüstrilere karşı, diğeri Piece of Eden bulmaya yönelik iki ayrı aşama.
This is the highest point in Whitechapel.
Ne? Neresi? Ha, yukarı gidiyorsun. Tamam. Tırman hocam. Dur dur dur, soldan. Heh. Ne güzel de atlıyorsun öyle. Ulan Assassin's Creed 1'de bunlara az zorlanarak çıkmadık. Bir de düşüyorduk arada. Orada nereye tuttun o ya? Ha, burada tutunma yeri varmış. Aşağıda ne var ki? Neyse.
Look at what Starrick has done to the city. Whitechapel is riddled with crime. Child labor, despite regulations. A gang known as the Blighters overruns the streets, and Templars manipulating behind the scenes.
Evet.
As in all the other boroughs, we need to return this city to the people who built it in the first place.
We will free London from Starrick. You have my word.
And my Rooks.
Miss Frye, your passion is inspiring. Come, let us return to my shop. I can give you up to date on the rest.
Amacımız yani şehri bu çetelerden kurtarmak. Aynı zamanda fakir bırakılan halkı zengin hale getirmek. Hadi bakalım. Bu sefer konumuz Unity'den daha iyi gibi geldi bana. Tamam, hadi atlayalım. E mi? Kız atlayacak mı? Kız atlayacakken geri atlayacağım. Evet. Geri bin, geri bin, geri bin. Çık lan. Ah be. Olmadı.
Quiet. Kaylin's looking for
Adamlar onu düşünmüş.
Who's Kaylee?
one of Starrick's gang leaders.
Why does he want you?
He's after some of my more arcane research into one of the precursor artifacts.
The piece of Eden.
So tell me about these Blighters.
In search of an army, Starrick gathered up the nastiest of the underworld.
Lan.
Some of the city's gangs tried to prevent it and were slaughtered for their efforts. Now, only Whitechapel's clinkers remain opposed, but they're no match for the Blighters.
Hadi ya, azıcık hızlı yürü ya.
Well, let's shine these clinkers up then, shall we? They're just the sort we're looking for.
Bu adam bildiğin assassin ya.
You can't be serious.
Evie, they're ready to fight and oppose the Blighters.
Tarz olarak. Böyle nasıl dolaşıyor sokakta?
This is my chance to step in. Look out, London. Here come the Rooks.
Aha, koşmaya başladılar. Koş. Koş. Ay, direğe çarptım. Çık çık çık. Koş lan. Hı.
Confound this city! No one looks where they're going!
Herkese çarptık.
Yes, I've noticed that.
Bloody Drood! I'll never finish it at this rate. Only Providence knows where those words are headed now. Well, I must get to work replacing them. Should you ever be in the mood for a tale or two, you can always find me where the ale is warm and tempers are hot. Ta-ta!
Bu manyak ne lan?
What an odd man.
That Mr. Frye was Charles Dickens. Knows everyone and everything in the city. If I were you, I would keep that connection in your back pocket.
Charles Dickens. Aa, dikkat çektik.
Kaylock's gang is nearby. They must not follow me back to my shop.
We'll take care of it.
Here, you might be able to use this.
Oh, God, I hope so.
My carriage is nearby. Make use of it to inform my friend.
Ben de tabanca ne zaman gelecek acaba diye merak ediyordum.
I will meet you at the curio shop.
Evet, çeteler bizi takip edecek şimdi. Haydi gidelim.
Keep moving. We need to lead them away from Green.
Ne yaptın lan? Ha, adamları kendi peşimize çekmeye çalışıyoruz.
Here comes trouble.
Destroy. Kaçsak olmuyor mu?
Their carriages are easily damaged.
Rem ne?
Kaylock will rue the day.
Ha, anlaşıldı. Bak şimdi ne yapacağım ben sana. Şerefsiz sen. Aa, ben de çarptım. Şaka yaptım. Buradan gidecektim zaten. Devam devam devam. Kaç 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 kaç. Allah, drift. Atlarla drift yaptım be. Nasıl yetişiyorsunuz hocam ya? Yürü lan. Ay, fena çarptırdım.
They've gone.
Now to return to Mr.
Oo, dağıttık.
Green.
Güzel.
I am the captain.
You're relentless.
That relentlessness will see me become master when we finish this.
George would do nothing of the sort. Whatever's left of the Creed would perish under your control.
Harsh words, sister.
Şu aradan geçeriz değil mi? Ay, polise mi çarptım lan? Neyse, GTA değil zaten.
I do hope Mr. Green made it back safely.
Don't tell me you fancy the globe right?
And what do you suggest we do if our number one source of information turns up dead?
Stoic puppy, that I say we turn the carriage around and go find him.
Atları canını çıkardım. Bir saattir halı silker gibi. Şuraya bak. Bir taneymiş lan at zaten. Yazık. Hop hop hop. Dur. Geri gel. Atlayın efendim.
Gel.
Did you give them the slip?
We gave them more than that.
Who are all these people?
Over the years, I've established a number of connections across the city.
Splendid. We'll need focused aid.
Focused aid. We take over Starrick's gangs, we cripple his control.
You're not aiming high enough. Starrick has influence in every branch of society. We need to match him.
I see what you're saying, Evie. We need the rooks.
You are not starting again.
On the rooks, I believe I may have an idea of my own.
Bu Rooks ne abi?
We will need the police to turn a blind eye to activities. My ally in the force, Sergeant Abelard. I've heard he's a master of disguise. Next up, urchins.
Urchins.
Urchins. Children make for excellent spies.
Clara O'Day.
Smart as a whip, that one. Finally, you would be wise to remember that Starrick never acts alone. There are gang leaders in every borough. You'll meet them soon enough, no doubt. Rexford Caleb, known for his ability to vanish before your very eyes.
Should we make it vanish for real?
Adamları çizmişler be.
I suppose.
Hadi bakalım.
One moment. A Templar target you might want to look into. Be cautious. It's rough out there.
No, don't worry about me, Greenie. I can handle a few thugs.
Hadi bakalım. Evie nerede? Görev tamamlandı. XP'de kazandık. Devam. Londra haritası. Kırmızı bölgeler. Her bölgenin anlamı var işaretleriyle. Tamam. Ona göre de görevleri vardır herhalde. Ne yapacağım ben şimdi? Asıl görev neresi acaba? Şu mu? Bu neymiş? Ne? Şu ne? Şu ne? Şuna gideceğim, şuna. Tamam. Başka bir şey yok değil mi buralarda? Oha, şehir ne kadar büyük. Oo. Oyun uzun sürecek desenize. Hadi gidelim o zaman.
What's the plan then, oh mighty planner?
Geliyor mu kız?
You're the one with the grand ideas. The gangs, the fights, even the outfits you'll wear.
Yeah, ben de geliyor. Hadi gidelim.
House views.
80 metre zaten yürürsün. Dur lan, ata binelim şuradan.
If you insist.
Hocam bir çekil ya. Ne diyor? Name switch if you are Jacob. Aa, adam değiştirmek için. Stealth için Evie. Yo. Tamam. Jacob share money, XP and rewards but have split gear and skills. Farklı özellikleri var bunların. Yani duruma göre ikisinden birini kullanacağım herhalde. Kızı terk ediyoruz burada. Aynen. İstediğim zaman ama bu herif yerine kızı çağırabilirmişim. Ama tabii ki de Assassin's Creed adamla oynanır. Hocam bırakın gideyim ya.
Bu o kız değil değil mi? Hoyda. Şimdi şuradaydın. Neyse. Hadi başlıyoruz. Saat 3.30.
I don't see Mr. Abberline.
Well, we tried.
I may know a thing or two about that splendid fellow you're talking about.
Oha, sakalı var be. Puh, rezil herifler. Assassin olacaksınız. Şunu görmediniz mi?
What's this?
God's sake! Are you trying to blow the gaff?
What?
Sergeant Abberline, at your service. I presume you're the Frye twins Green mentioned.
I was expecting you to be a policeman.
I was expecting you to be discreet.
Henry Green said that you could help us go unnoticed.
This is how it will work. I will give you the names of criminal gang members. You will bring them back to me. Quietly.
Oh, we'll be as quiet as an old lady.
Bu adam neyci ya?
Very hairy, strange old lady that looks a lot like a policeman.
Ya rezil herif, tipe bak. Hadi başlayalım. Kimi getirecekmişiz?
Now, whatever you do, try to remain within the bounds of the law.
Önce yukarı çıkıyoruz.
Don't leave any corpses at the scene.
Şu noktaya ulaş diyor. Hop. Tamam. Get behind an enemy. Press A kidnap them. Tamam. Arkadan gizlice öldürüp devam edecek bunu. Oo, kaçıracağız. Anladım. Tamam, çözdüm muhabbeti. Tehdit edeceğiz. Arabaya bindireceğiz ve adamın yanına geri bırakacağız. Ben adamı nasıl kaçıracağım lan? Aha, arkasını döndü. Atla. Kimse duymadı bunu. Olmadı hocam bu ya. Başaramadım. O adam o kadar adamın arasından nasıl çıkaracağım zaten onu anlamadım ben. Gelmiyorlar değil mi yukarı falan? Bir tanesi arayışa geçti. Hadi onu öldürelim. Çok fazlalar çevrede ya. Nasıl kaçıracağım oğlum ben? Hayvan, izbandut herifi. İn bakayım in.
We're fast friends now, aren't we?
Ya illa öldürecek miyiz bu insanları?
Burada ben sağ çıkmam. Çok güçlüler bana göre. Ay ölüyordum lan. Vallahi ateş ettiler. Vallahi ateş ettiler. Koş. Koş lan koş. Manyak. Ay. Ay. Geçemiyorum. Allah. Oo, böğrüme soktu vallahi. Dur dur, ben bu görevi yanlış yaptım. Bir daha yapacağım. Adamlar deşti beni be. Kaçamadım, cesede takıldı ayağa ya, zıplayamadım da üstünden. Mal gibi kaldım orada, yemin ediyorum. Geri zekalı. Kızımı alsam acaba ya? Valla çok düşündüm kızımı alsam diye. Bir daha deneyelim de. Çok sıkıntı yaşarsam kızı alırım. Abi kidnap yaptığın zaman direkt görüyor ki diğer insanlar beni. Hadi bakalım. Polis. Dur, yukarı gitmem lazım. Önce yukarıdan bir görmem gerekiyor. Bir de bırakma noktasına kadar götüreceğim ben o herif. Nasıl olacaksın? Bir bak bakayım etrafına, nerede o herif? Onlar 2 level mı? Ne o? 2 level mı o? Çık bakalım hocam yukarı. Yavaş yavaş tek tek öldürelim bunları, olmadı ya. Böyle aradan çıkarırım ben bunları valla. Aha, araç oradaymış. Tamam, aracın da yerini öğrendik. Bu tarafa geçelim şimdi. Bu taraftan da bakalım bir etraf. O öbür cesedin başında herhalde. Aynen. Var mı bakalım etrafta başka kuş? Kaçırılacak herif orada. Şu adamı aradan çıkarsam her şey değişir ya. Başka gelen yok değil mi? Şerefsiz. Push senin tipini yeni. Çok güzel. Aha. Orada da var kırmızılı. Onu da öldürmeliyim. Oha. O adam stalker gibi atladı ileri. Aha, kidnap yapılacak herif orada. Çevresinde de kimse yok. Identity. Bomber Dalton. Strateji. Bring back the target alive. Tamam. Ölü ya da diri değil. İllaki diri istiyor bunu.
I'd rather not hurt you. Don't think I won't.
Oi!
Shut your gob. Meet my blade.
Bin lan şu araca.
What is it that you think I've done?
Collecting rent from people who don't owe you a shilling.
Oh oldu valla.
Okay, look. Oh, bloody hell!
Hayır salak.
Thought you could get away with that, did you?
Geri bin, geri bin. Ya salak. Salak. Aptal. Aptal. Vallahi beyinsiz, yemin ediyorum gerizekalı. Bak yaptığım hareketin hatasına bak. Geber lan şerefsiz. Ne yapacağım sana be? Yardım edin oğlum. Gel şimdi şerefsiz gel. Hayırdır? Hoppa. Bin araca bin. Bin. Allah'ım. Allah'ım öleceğim. Koş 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 koş. Ya gerizekalı ya. Allah'ım E'ye basıyorum. Araca binsin diye E'ye bastım, adamı arabadan indirdi ya. Koş lan koş manyak at. Adamı da Allah çocuğu ezdim be. Kalkmış geri. Çekilebilir miyiz? Pardon da. Adamı ölü getirdim ya.
How am I going to explain this back at the station?
Oğlum ben onu canlı getirmiştim ya. Yazık oldu. Neyse sıkıntı yok. Bir dakika. Ne oldu? O adamla aramdaki seviye yükseldikçe herhalde şey alıyorum. Nişan veya özellik. Güzel. Bir bölüm daha sonuna geldik arkadaşlar. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın.